Abi şuradan bunlardan önce girmem lazım. Ver o U M P'yi bana. Aldım o U M P'yi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa! Ölür müsün? Mermin yok zaten. Bak altında adam var. Bak. Bir dakika abi, şu an sakin olmam gerekiyor. Lan tam sıkacaktım. Neyse dur. Sakinlikte fayda var abi. Ama şu an tabii her tarafımda adam var ve kaskım yok, yeleğim yok. Tam, tam şurada adam var. Bir kill daha geldi lan bir yerden bana. Bak. Buggy geldi. Hoş geldin ya. Biz de seni bekliyorduk. Arkadaşlar şu an var ya burası kalabalık ya. Sıkıntılı yani. Kaskım yeleğim de yok. Ya şu karşımdaki adam ne yaptı acaba? Gitti mi, orada mı duruyor hala? Öldü. Adam geldi. Tepemde. Tam üstümde. Yapma ya. Ben galiba öleceğim ya. Oh! Oğlum ölsem de vallahi buradan devam ederim ben bu oyuna. Bir dakika. Abi şu bombaya oturması lazım. Ay bombayla öldürdüm bir tanesini, diğeri de düştü ama ben de öldüm ya. Bak. Bir yerden sıktı ama aşağıda Lan hiç canı kalmadı. Olacak iş değil. Nereye gittin ya? Nereye kayboldun? Şimdi buradaydın. Burada önümde. Sen teksin burada belli. S L R severim. S L R güzel de kullanırım. Ama tabii yani keskin nişancı her zaman birinci tercihim. Ya şimdi M yirmi dört varken benim elimde bırakıp niye S L R alayım ya? Çok dinamik bir oyun olması lazım ki. O ne demek lan, komutana bak. Dogi dayıya biraz destek at, agalar sevinsin şu gariban yazmış. Lan, öl, se, lan iyilik mi ettin kötülük mü ettin lan, o nasıl bir yazı oğlum? Dövdün mü sövdün mü belli değil lan. Geliyorum oğlum. Ya bu herif. Pardon arkadaşlar, şey kafam güzel değil. İçmedim. Bu herif orada bekliyor ya. Ama olmaz ki abi, orada bekliyorsan yani. Ben ne yapacağım şimdi orada bekleyen adama? Orada açıkta adam mı gördüm ben? Bir dakika, adam mı o? Vallahi adam. Ne olmuş orada? Aa, ne yapıyordunuz lan? Sıçıyor muydunuz oğlum karşılıklı birbirinize bakışarak? Ne yapıyordunuz anlamadım. <laughs> O neydi oğlum? Hiçbir şey anlamadım ha. Ama oraya gide- gitmek istemiyorum şu an yani, huylandım bir buradan. Oy çok kastı. Oğlum drop'un da pozisyonu rezaletmiş ya. Neyse bir bakalım ya gene de. Bir A V M dürtüsü her türlü riski aldırtıyor insana. Her kamuflajı da. Şurada bir havayı teneffüs edelim. Bakın burası, bu tepe muhteşem bir tepedir. Scrim maçlarında falan da çok kullanılır. Burası gerçekten güzel bir tepedir arkadaşlar. Her tarafa kapalıdır. Bir dakika, ben bir şey... O ne abi? Be yarabbim ya. Gün geçmiyor ki P U B G'de yeni bir şeylere şahit olmayalım yani. O A M R mi, ben yanlış mı görüyorum? Evet, A M R. Bir de sekiz X var. Hiç de sevmem ama görünce de dayanamıyorsun işte.
Georgopol'dan da fişek atmışlar. Oğlum hangisine gideyim? Drop'a mı gideyim? Fişeğe mi gideyim? Bir de drop kıçımın dibindeymiş. Bir drop'a uğrayayım. Gene M G üç. Bayağı bir kastı. Bu adamlar açıktan mı atmışlar lan onu? Önümde fight var arkadaşlar. Bu evde vezir de olabilirim, rezil de olabilirim. Şimdi göreceğiz. Gördüm, hangardalar. Aa! Öldü lan lan! Bir dakika ama fight diyorlardı. Bir şeyler olmuştu burada. İnanmıyorum yani şu an bu kadar kolay bitmiş olacağını. Ya arkadaşlar lütfen beğeni atalım ya. Bak yayınımız beğen beğenisi yükselmiyor. Gerçekten çok enteresan. Hayır, kaçıncı drop? Alacak bir şey de yok. Bir A V M falan olsa. Bir dakika, drop. Drop'ta bir araç var. Bir saniye abi. Şöyle şurada bir etraf hakkında bir bilgi sahibi olmak istiyorum. Çünkü hiçbir ses yok, soluk yok. Kimseden bir hareket yok. Drop'ta da kimse gözükmüyor. Tepede de kimse gözükmüyor. Bir dakika. Sana lan şuraya. Heh. Neredesin? Bir dakika, çok önümde. Yapma be. Ulan be. Hadi be. Ee, iki kişiler galiba arkadaşlar. Bombalar geliyor. Hadi. Bombam da bitti ya. Tepeden gördüm. Vallahi gördüm şu ağaçta. Bakması lazım ama. Hadi oğlum, hanginizle uğraşacağım? Abi bak, herif bakmıyor kesinlikle. Tamam. bir versus bir.
Ne yapmış lan burada? Oğlum bu herif nerede? Bir bak huylandım şu an, ses mes de gelmiyor. Ha burada burada burada. Dur. Gel bir daha. Gel bir daha. Gel, o şovu yapmam lazım sende. Lan lütfen gel lan. Hadi quick atayım sana be. Hadi. Allah be, ne güzel de sıkmıştım ya. Yedi bir tane ama. Risk yapmak istemiyorum. Risk yapmak istesem rushlarım da. Risk yapmak istemiyorum yani. Oyun her şekilde çünkü bende arkadaşlar. Mama yiyelim biraz. Teşekkür ediyorum bu arada hediyeler için. Evet, alan kapanıyor. Ya ben bu adamı A M R ile öldürmek istiyorum ya. Bir dakika. Bir dakika lan, yanlış silah taktık. Burada. Ya gene yedin ama ya. Oğlum öl artık yani. A M R sıkıyoruz yani. Bu, bu, boru da sıkmıyoruz. Adama üç tane A M R vurdum. Aa gitti bak nereye girdi. Manyak ya. Gitti oraya girdi arkadaşlar. Bak. Oğlum bu adam her gittiğim yere bakıyor benim ya. Ne alaka? Baksanıza. Her gittiğim yere bakıyor oğlum bu adam benim. Ne alaka? Adam <laughs> şüphelendirdi var ya beni ha. Bak şimdi. Bakayım buraya gelecek mi? Bak bak. Var bunda bir şey oğlum. Bu adamda röntgen var ha. Garanti diyorum bak, röntgen var. Röntgen yani hile kullanıyor ve çok büyük ihtimalle benim nerede olduğumu görüyor şu an. Ondan bahsediyorum. Ya röntgenin olsa ne olacak, olmasa ne olacak be kardeşim ya. Bu kadarlık işim var işte yani. Sevgili dostlar sizlere gelsin. Daha fazla kirli olabilirdi ama e, olmadı.